Evet Biden. Seni kerata. Ben Mehdi amcan. Parandaki adam. <laughs> Lucifer. Aslında Mehdi, evet. Tamam mı? Biden. Seni kerata. Ee, sana pedofil diyorlar da yanlış durumlara düşüyorsun çünkü ee, sanırım ee, nasıl anlatayım? Çan reisini bilir misin? Doğarsın, çocuk olursun, büyürsün falan, sonra çocukluğa geri dönersin. Sanırım o aşamalardasın. Genç ya da çocuk pozisyonlarında. Ömrün ne kadar bilmiyorum. Çan reisinin neresindesin? Tamam mı? O yüzden çocuk gibi davranıyorsun. Belki çocuk gibi tökezliyorsun, düşüyorsun falan. Anlatabiliyor muyum? Ee, belki o pedofili olayı da sapıklık değil yani. Sen ikinci çocukluğuna ulaştın. Anlıyor musun? Hı. Sapıklık değil aslında o. Durumundan kaynaklanıyor. Tamam evladım. Gel, gel bakayım. Bak. Mehdi amcan sana yardımcı olsun. Bak şimdi. Şimdi çocuk olduğunu biliyoruz. Ben genç pozisyondayım şu anda sanırım. Ee, Mehdi abin diyeyim. İkinci gençliğinde olan. Ben de ikinci gençliğindeyim, evet. <laughs> Sen de ikinci çocukluğuna ulaşmışsın. Zor durumlara düştüğünü anladım. <laughs> Evet, bak şimdi. Şimdi bir kere Mehdi amcanı dinleyeceksin, parandaki adamı. Şöyle anlatayım. Ben e, e, Lucifer diye biliyorsunuz. Papazlar da Omen diye biliyor. Omen. Ben Omen ya da Woman değilim Biden. Bak şimdi. Kerata. Bak dinle. Bak. Anlatıyorum sana işte. He? Mehdi abin sana gerçekleri anlatacak şimdi. Muhammed'in ispatıyım burada. Tamam mı? Şeytan falan değilim. Bunlar iftira. Tamam Biden? Evladım. Şimdi ben seni Mehdi abin olarak uyarayım. Ee, Müslüman da hasta. Tamam. Kabul. Doğru. Müslüman da çünkü e, papaz hadisi okuyor. Sizin, sizin bazılarınız Müslüman hadisine girmiş. Kendilerine benzetmiş. Haçtaki laneti anlattım ya. Görmüşsündür belki. Ee, Biden evladım. Bak şimdi. Şimdi çocukluğuna ulaştın ya o anlamda. <laughs> İkinci çocukluğundasın. <laughs> Sapık değilsin yani, anladın mı? Yani rahat ol. Ee, e, zor durumlara düştüğünü biliyoruz. Tamam, neyse. Konuyu dağıtmayayım. Şimdi Nasıl anlatayım? Yani gerçek şeytan haçınızda gizleniyor. Biden evladım bak şimdi. Nasıl söyleyeyim? Ben Muhammed'in ispatı olan kişiyim. Şeytan falan değilim. Tamam mı? Muhammed'in doğru söylediğini ve Haçlı'nın gerçekten de cehenneme gideceğini e, haykırıyorum, anlatıyorum, uyarıyorum. Haçlı ve Yahudi. Yani kitap ehli diye geçiyorsunuz size, kitap sahipleri diye geçersiniz. Daha önce indirilen kitaplara sahipler. Ama maalesef bu kitaplar bozuk bir halde. Biden. Anlıyor musun? Evladım bak şimdi. Bak bu bozuk kitaplar sizi cehenneme götürüyor işte. İşte ben de sizi burada kurtarmak için son şansınız olarak, son bir uyarıcı olarak, Muhammed'in ispatı olarak sizi uyarıyorum işte. Eğri yoldasınız. Haçlı ayrı, siz ayrı. Müslüman da hasta. Hepinizin ilacı benim. Beni tanıyıp benle birleşmeniz gerekiyor. Yani maalesef ben ne diyeyim, başka bir gerçeği söylüyorum. Evet. Haçlı da, Yahudi de, Müslüman da bende birleşecek. Kur'an'da ve bende. Lucifer'da. E siz Lucifer diyorsunuz, öbürü yani nasıl söyleyeyim, birisi, kimisi Mesaya diyor, kimisi sahte Mesaya diyor, kimisi Moşaya diyor. Karışık biraz oralar ama sonuçta Muhammed'in yani son peygamberin ispatı olan benim. Onun deyimine göre Truth Seer, yani sizde Truth Seer anlamında olan, doğruyu söyleyen anlamında olan Truth Seer, yani Mehdi oluyorum. Ve şimdi sizi Armageddon'a ulaşmayasınız diye bu videoları yapıyorum. Çünkü Armageddon çünkü son demek. Yani çok kanlı bir savaş diye tarif edilir. Yani Yahudi, Haçlı ve Müslümanın birbirine girmesi, birbirine kastetmesi olarak yorumlayalım. Yani bu da nasıl olur? Beni, beni yok saymanızın bir cezası olur. Çünkü ben sizi uyardım. Çünkü biz böyle, böyle şeyler yapmadan önce, bir yeri helak etmeden önce ya da birbirine düşürmeden önce tek Tanrı'nın huyudur. Öyle yapar, uyarır. Biz e, kavimleri uyarmadan helak etmeyiz der. Savaş nedir? O da bir çeşit helak olmadır. Savaştan önce uyarıyorum sizi işte. Armageddon, benden sonrası Armageddon olabilir yani. Çünkü uyarılıyorsunuz şu anda. Tamam mı? C I A, K G B olsun, herkes bir Mossad falan hepsi görüyor. Uyardı, ben ancak uyarıcıyım, terörist değilim ki. <laughs> Yani uyarırım ancak. Böyle bir yapı yok bende yani. Kimseye kıyamıyorum ben. Karıncaya bile kıyamıyorum. Ants var ya, Ants. Antsman. <laughs> Antsman değil mi? Yanlış ama şey, espri bu. Ay, karıncalara bile kıyamayan biriyim ya. Ama o öyle değil. O yani her şeyi yapabilir. <laughs> Yani isterse bir anda bütün evreni uçurabilir. İstese, isterse. Yani olağanüstü güçlüdür yani Tanrı, yani tek Tanrı. Sizin e, Tanrınız değil. Onlar masal. Anne ya da baba değildir Tanrı. <laughs> İlktir, ilk. Aydın, evladım uyan artık. Ben seni Mehdi abin olarak görüyorum. Hı? E, Tanrı ilk ve son olandır. Çünkü neden son? Çünkü yok edilemiyor. Ölümsüz, parçalanmaz. Yani dünyada en sağlıklı bir metali düşün, bir şey düşün. Ee, titanyum mu ne diyorsunuz? Öyle bir şey düşün, parçalanmıyor. Ayrıca ekstradan da devamlı yenileniyor. Devamlı, devamlı, sonsuz regeneration. O maksimum düzeyde aynı anda bir tane daha bu. Kırıyorsun bir daha, kırıyorsun bir daha. <laughs> İmkansız. Yani durdurulamayan, yok edilemeyen bir e, olağanüstü varlıktan bahsediyorum. Ve bu varlık ilk ve son. İşte o Tanrı oluyor. Tam Biden. Anne ya da baba değil, gerçek Tanrı o değil. O ilave edilmiş, e, masallar uydurulmuş olan sahte Tanrı. Gerçek Tanrı Kur'an'da. Tam Biden evladım. Çocukluğuna ulaştın ya, o anlamda evladım diyorum. Tamam mı? Çocukluğuna ulaşmışsın ya. Hı. İkinci gençlik çocukluğu. Ee, Mehdi abi seni uyarıyor işte. Ben de ikinci gençliğime ulaştım. Sayılır. Yani öyle sanıyorum. Evet, ikinci gençlik. Ulaştım, ulaşacağım gibi böyle. Oradayım. Evet. Ben uyarıyorum Biden. Ben savaşçı biri değilim ki. Bir uyarıcıyım. İkinci Nuh diyebilirsin. Yani dünya suyla yok edilir, sıra ateşte diyor ya, İncil'in doğru kısmı o. İncil'in doğru kısımları da var. Ama maalesef full doğru değil. Full doğru kitap istiyorsan Biden'cığım haçı kıracaksın çünkü lanet içeriyor. Ee, haçı kırıp Kur'an'a sarılmanız gerekiyor. Lucifer dinleyeceksin. Parandaki adamın Biden. Bu hani şu meşhur şu olay var ya. Şimdi, şimdi şu, şu espri var ya, şu işte oradaki adam benim gözüm işte o. Lucifer dediğiniz aslında Mehdi. Lord Mehdi. Değil mi? Ve bana mı saldıracaksın? Barandaki adama mı saldırıyorsun? İyi misin Biden? Evladım. <laughs> Tamam mı? Akıllı olun. Ben de birleştim. Buraya yeni Amerika yapalım. Güzel böyle. Kur'an'a kabul edin. Çünkü Muhammed'in ispatı benim. Beni niye es geçiyorsun? Es geçme, ben senin hayrına vereyim. Beni yok sayarsan mahvolursun. Ebediyen. Haçta direten, Tevrat'ta direten ebediyen acı çekecek. Dikkat et. Tamam mı Aydın evladım? Hı. İkinci çocuktan ulaştın ha? Vay kerata. İyi, ben de Mehdi abin işte uyarıyorsun işte. Tamam. Mehdi abin seni uyardı Biden.
Trump daha çocukluğuna var galiba. <laughs> O genç durumda. Tamam kanka. Ee, Biden evladımızı uyardık gördüğün gibi. Seni de uyarmış olayım. Ee, hep beraber de ben de birleşin. Tamam mı? Çünkü paranızdaki adam benim ben. <laughs> Sizin Mehdi diye belki öldürmek için kovaladığınız adam sizin paranızdaki adam. Şeytan falan değilim. Kafanız feci karışmış. <laughs> Lucifer Mehdi oluyor Mehdi. Lord Mehdi benim, evet. Ve şeytan haçınızda gizleniyor diyorum Hristiyanlara. Sana da Tevrat yakılmış, yeniden yazılmış. Bunu biliyor muydun Trump diyorum. <laughs> Tamam mı? Tamam. Thank you. Ben de birleş, tamam mı? Ben de Amerikalı gibiyim, İtalyan asıllıyım ben aslında. Avrupalıyım. Ben de birleş. Hı? Al Biden'ı, kerteyi al getir buraya. Biden'la Trump. Ben de birleşin, Mehdi abiniz de birleşin. Ya sana yaş, bilmiyoruz kaç yaş oldu bilmiyorum. Sen ikinci gençliğine ulaştın mı? Ben sanırım ikinci gençliğime ulaştım. <laughs> İyi, biraz genç gibiyim. İyi, hallerim oluyor. <laughs> Evet. Hmm, hala rock dinliyorum falan. Gençliğimdeki gibi rock dinlerken buldum kendimi. Evet, şimdi ikinci gençliğime ulaşmışım, evet. Galiba. Emin değilim ama galiba. Neyse Trump, ben uyardım. Hmm. E, ayrı ülke, ayrı şey falan, vaat edilmiş topraklar falan, bunları geç artık. Bir kitabın yakılmış Tevrat, yakılmış Tevrat. Trump, Tevrat yakılmış, uyan. Yakılıp yeniden yazılmış. Yani yarı doğru bir yerde. Yani bir e, Mehdi abini dinle, Moşaya diye biliyorsun sen beni. Mehdi abini dinle, Kur'an'da birleş. Müslümanla düşman olmayı da bırakacaksın. Kürt'te nasıl kanka oldunuz, Türk'te de olacaksın. Hep beraber. E, eyalette, Kürdistan eyaleti falan yapacağız. Sana vaat edilmiş topraklara kavuşmuş olacaksın. Moşaya sana yardımcı olacak işte. Ama nasıl? Bir taraftan da seni ikinci hayatına kurtararak sana yardımcı olmuş olacak. Böylelikle birbirinize girmemiş olacaksınız. Türk ya da Kürt, Kürt ya da Türk. Birbirimize böyle ya da Yahudi. Bir herhangi bir dalaşma, it dalaşı falan yapmadan sağlıklı bir şekilde beraber kardeş olup burada kardeş yaşayıp sonra el ele tutuşup cennete gideceksiniz. Kötü bir şey mi bu? Bak size mutlu sona getiriyorum işte. Savaşı bitiriyoruz. El ele tutuşuyorsunuz. Burada birlikte kardeşlik içinde yaşıyorsunuz. Sonra da beraber cennete giriyorsunuz. İşte mutlu son Trump. Okey. Anlaştık. Moşaya'nı tanı artık. Moşaya benim Mehdi, Mehdi'dir Moşaya. Mehdi de Moşaya'dır. Moşaya Mehdi'dir. Yani siz o isimle biliyorsunuz. Değil mi? Akılcı, nasihatçı biriyim ben. Savaşçı bir diyeyim ki. İkinci Nuh gibi düşün. Yani dünya suyla yok edilir, sıra ateşi diyen o İncil'in doğru kısmıydı işte o. Gerçekten doğru. Bu sefer de ateş de olacak. Alevler, lavlar her yeri kaplayacak. Doğru.
Bu doğru kısmıydı ama maalesef tam doğru değil. İşte ter, ne Tevrat ne İncil tam full holy değil. Tamam. Ne Biden'ınki ne senin kitabın full holy, yani tam kutsal değil. O yüzden anne ya da babalar uyduruyorsunuz. Kur'an dost doğrudur Trump. Muhammed'in ispatı benim. Artık inadı bırak. Kur'an'da birleşin. Tamam. Ben sizi uyardım. Yine de yok işte Tevrat yok işte. Bible, İncil'ler, İncil'ler değil. Zaten Müslüman da hasta. Onlar da ayrı aslında kurban böyle şeytan birbirinizi düşürürse çoğunuz öğrenenlerin çoğu cennete gideceğini sanmasın yani. Cehenneme gidecek. Ben de birleşmeniz gerekiyor çünkü Müslüman, Hristiyan, Yahudi hepsinin hepinizin bende birleşmesi gerekiyor. Gerçek kurtuluş istiyorsa. Ama şeytanla birleşip de birbirinize girerseniz maalesef kötü son. Yani ben seni uyardım. Çok gürültü olmadı umarım, burada çok sıcak da. Bazen sıcak oluyor, bazen soğuk gider. Neyse. Ben uyardım. Ee, e, Mehdi diyorsunuz. Lord Mehdi mi ne diyeceğiz? Tam İngilizcem süper değil. E, Lord Mehdi sizi uyardı. Heh. Muhammed'in anlattığı, Muhammed'in ispatı olan Proof of Muhammed yani burada. Hani yine de artık delinin tekiydim, o kabul etmiyorum Muhammed falan deme artık yani. Çünkü ispatı burada anlattığı bendim. Kurtarmaya çalışıyorum sizi işte. Yani bir şeytan oğlu şu falan diye karalamaya çalışmışlar. Geçmişteki kafir papazlar. Muhammed'i e, tanımayanlar, takmayanlar. E, Kur'an'da şeytandan sananlar. Bana şeytan oğlu diyenler, onlar kafirler öyle demiş. Yani anladın mı? Bu sizi yanıltmasın, ben çünkü Muhammed'in ispatıyım. bin beş yüz sene önceden beni nasıl bilebildi sanıyorsun? Gerçekten peygamber de onlar. Anladın mı? Tam Yahudi, Hristiyan, Trump, Biden. Biden evladım, yani ikinci çocukluğuna ulaştın. Ondan o sapık değilsin, merak etme. <laughs> İkinci çocukluğuna ulaştın. Çocuk gibisin. Düşüp duruyorsun o yüzden. Anladın mı? Heh. Tamam. Bu kadar e, insanlık kardeştir aslında. Unutma, kardeşiz hepimiz. Nuh'un torunlarıyız. Anladın mı? İkinci jenerasyon yani Adem jenerasyonu biliyorsun. Kıyameti gördü. Şimdi Nuh'un jenerasyonu ikinci kıyameti görecek. Alevli olan. Hadi hayırlısı. Ne diyeyim, ben size uyardım arkadaşlar. Mehdi'niz, Mehdi'niz bendim. Lucifer diye biliyorsunuz. Kimimiz Mesih, kimimiz Moşa diyor. Bendim, uyardım, tercih sizin. Seçim sonuçta kader. Tamam. Hoşça kal Trump, Biden.